Koronavirüs endişesi artık kabusa dönüştü. O illete teslim olmamanın yoluysa basit: temas kurmamak, hijyenden taviz vermemek ve düzenimizi virüse göre yeniden şekillendirmek. Bunların arasında tabii ki evdeki düzenimiz de var. Basit birkaç kuralı uygulayarak korona kabusunun evimize girmesini önleyebiliriz. İşte adım adım o kurallar.
Koronavirüste savaşın altın kuralı kişisel hijyen, su, sabun, kolonya, maske ve eldivenler. Ama evdeki hijyen de çok önemli. Peki evde virüsten nasıl korunacağız?
Koronavirüs tehlikesi artarken evde kal çağrısına uymak çok önemli. Ama işe gidenlerin ve zaruri hallerde sokağa çıkanların da riski azaltmak için alacağı önlemler var. Onlardan biri de evinize geldiğiniz zaman ayakkabılarınızı kapının önünde çıkartmak ve hiçbir şekilde ayakkabılarınızı içeriye sokmamak. Eve girdiniz, hiçbir yere uğramadan kıyafetlerinizi çıkartacağınız kirli odasının yolunu tutmalısınız. Bu odadaki ilk işiniz de üzerinizdeki kirli kıyafetleri çıkartıp odaya bırakmak olacak. Yine aynı şekilde üzerinizdeki takı, cüzdan gibi eşyaları da bu odaya bırakmanız gerekiyor.
Kirli odasını günde en az 2 kez havalandırmayı da unutmayın.
Gün boyunca dışarıda giydiğiniz giysileri mümkünse yıkayın ama vaktiniz yoksa onları bir poşetin içine koyup diğer eşyalarla temasını engelleyin. Sıra çamaşırları yıkamakta. Kirli kıyafet poşetimizi aldık. Şimdi de çamaşır makinesine atacağız ama öyle alıştığımız gibi 30 derecede değil. Virüsü önlem amacıyla en az 60 ila 90 derecede uzun programda yıkamamız gerekiyor.
Kirlilerden kurtulduktan sonraki adım kişisel hijyen.
Ellerimizi su ve sabunla 20 saniye yıkıyoruz. Hatta eğer mümkünse kısa bir duş almak riski daha da aza indiriyor. Kişisel hijyenden sonra temiz kıyafetleri giymekte sıra ama bunu kirli odasında değil, hijyeni sağlanmış bir başka odada yapmak gerekiyor.
Evden yeniden çıkmanız gerekirse
İstikamet yine kirli odası. Kıyafetlerimizi burada giyip kişisel eşyalarımızı da aldıktan sonra buradan çıkmalıyız.